Biraz, biraz uzak. Hadi abi bek yürüyemezsin. Abi geldim ki.
Başkanım, otuz bir Mart seçimleri yaklaşıyor ve e, size gelen destekler çığ gibi büyüyor. Bugün de e, gerek Serkan Bucak ve gerek Sedat Edip Bucak'la beraber çok iyi bir kalabalık var. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Evet, otuz bir Mart'a doğru yavaş yavaş küçük adımlarla gidiyoruz. Bugün Şanlıurfa on dokuz, yirmi, yirmi birinci dönem milletvekilimiz Sayın Sedat Bucak vekilimiz bize şeref vermiştir. Akrabalarıyla, dostlarıyla beraber hoş geldiniz, şeref getirdiniz Sayın Bakanım.
Efendim, aynı zamanda Serkan Bucak meclis üyesi e, adayı. Onun için neler söyleyeceksiniz?
Evet. Evet, bizim e, Serkan Bucak bizim e, meclis üyemizdir. Sağ olsun, daha önce de kendisiyle beraber çalışmışız. Hep beraber AK Parti bayrağı adı altında Hilvan'ımıza hizmet getireceğimize inanıyoruz ve daha önce yaptıklarımız da yapacaklarımızın garantisidir. İnşallah Hilvan halkına en büyük hizmetleri yapmaya devam edeceğiz.
Sayın Bucak, e, bugün ailenizle beraber e, çok büyük bir kalabalıkla e, gerek Aslan Ali Bayık'a gerek de otuz bir Mart seçimleri için bir aslında gövde gösterisi de yaptık diyebiliriz. Neler söyleyeceksiniz?
Bu gövde gösterisi değil, bu bir sevinç gösterisidir, onu söyleyeyim. Sevginin göstergesidir. Herkesten Allah razı olsun diyeyim. Akrabalarımıza, herkese teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Merhaba gidiyor. Bugün خير merhaba gidiyor. Merhaba gidiyor.